Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle tekrar beraberiz. Bugün sizler için nefis bir mozaik kek tarifi hazırladım. Keki yaptığınızda hem görüntüsüne hem de lezzetini çok seveceksiniz. Çayın yanında mozaik kekten yaparak misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Uygun bir yoğurma tabağının içerisine 4 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı esmer şeker ilave ediyorum. Esmer şeker yerine beyaz toz şeker de kullanabilirsiniz. Yumurta ve şekeri mikser kullanarak önce düşük sonra yüksek devirde yumurtalar köpürene kadar karıştırıyorum. Yaklaşık 3-4 dakika karıştıracağım. Yoğun bir kıvam elde edene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Karıştırmayı bitirdikten sonra sizlere son olarak olması gereken kıvamı da göstereceğim. Keki yaparken yumurta ve şekerin karıştırılma aşaması çok önemlidir. Yumurta ve şekeri çok iyi bir şekilde köpürtüp yoğun bir kıvam elde ederseniz kek de çok güzel kabarır ve çok lezzetli olacaktır. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu izledikten sonra beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalımın büyümesi için desteğiniz çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi yumurta ve şekeri çok güzel bir şekilde karıştırıp yoğun bir kıvam elde ettim. İçerisine yarım su bardağından çok az fazla sıvı yağ ekliyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt ekledikten sonra çırpıcı kullanarak karıştırıyorum. Yumurtanın köpüğünü söndürmemek için bu aşamada mikser kullanmıyorum. Çırpıcıyla devam edeceğim. Sıvı malzemeleri de ekledikten sonra çok az karıştırıyorum ve sonrasında un ilave edeceğim. Keki yaparken sütün ılık olması çok önemli. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Önce bir kısmını ekliyorum. Sonrasında azar azar ekleyeceğim ve karıştıracağım. Tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Malzemeyi çok az karıştırdıktan sonra içerisine unu ilave ediyorum. Unun bir kısmını tabağın içerisine aldıktan sonra üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ekliyorum.
Karıştırarak kek hamurunu yapmaya devam ediyorum. Mozaik kekin yapılışı da pişme süresi de çok kısadır. Çok kısa bir sürede keki yaparak afiyetle yiyebilirsiniz. Unu azar azar ekleyerek kek hamurunu hazırlamaya devam ediyorum. Kek hamurunu yaparken akışkan bir kıvam olması çok önemlidir. Çok sıvı ya da çok katı da olmaması gerekiyor. Sadece akışkan bir hamur olması yeterli. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tam ölçüde tam kıvamındadır. Hamuru güzelce karıştırıp hazırladım. Hamurun bir kısmını başka bir kaseye aktarıyorum. Hamurun kalan kısmına kakao ekleyeceğim. Sade hamuru kenara aldıktan sonra kalan hamura da 2 tatlı kaşığı kakao ekliyorum ve güzelce karıştırarak kek hamurunu hazırlamaya devam ediyorum. Hazırladığım kakao hamurunu da kenara alıyorum ve yuvarlak bir borcam alarak içerisine bir miktar sıvı yağ aldım ve borcamın her yerini yağladıktan sonra kakao hamurunun bir kısmını borcamın orta kısmına boşaltıyorum. Sonrasında sade hamurdan kakaolu hamurun üzerine bir miktar alıyorum. Böylelikle bir kakaolu bir sade hamurdan sırayla borcamın içerisine alıyorum. Kakaolu ve sade hamur bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Sonrasında hamura şekil veriyorum. Keke şekil verirken bir kürdan kullanıyorum. Kürdanı alıyorum ve borcamın dışından içe doğru çiziyorum. Çizme işlemi yaparken istediğiniz aralıklarda çizebilirsiniz. Dıştan içe doğru çizdikten sonra içten dışa doğru çizikler atmaya başlıyorum. Bunu da yine istediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çizikler atarak şekil veriyorum ve çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya.
Bu arada fırını alt üst ayarda 180 dereceye ayarladım. Önden ısıttım, fırına veriyorum keki. 25-30 dakika içerisinde pişmiş oluyor. Pişme süresi de çok kısadır. 30 dakika pişirdiğim keki fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı ve şekli de hiç bozulmadı. İlk sıcağı gittikten sonra kesme işlemini yapacağım. Ve sizler için sunum hazırlayacağım. İç dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. Sizler sunumu izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izledikten sonra arkadaşlarınızla sosyal hesaplarınızdan paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.